Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün BUİLD A QUEEN oynuyoruz. Oynuyoruz. E, köydeyiz şu an arkadaşlar. E, ses çıkarsa çok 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 çok. E, özür dileriz. Başlayalım biz bence. Başlayacak zaten. Ne oldu böyle?
Sen devam et.
Donuyor. Güzel. Bu melek karakteri yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hayır Asus.
Ben kuzen Beyza'nın kuzeniyim.
Abici değil.
Siyah kanat takman lazım galiba.
Ne alaka bu melek yemek siyah kafaki.
Bak siyah kanatları var.
Beyaz mı?
Gri.
Yok beyaz meleklerinki şey olur. Ay pis.
Ha, gölgeden dolayı gri olarak gözüküyor.
Pislik var çıkmıyor abi cidden. Neyse.
Yalnız yüzde yüz yapma şansı yok. Yüzde yüz yapma şansım var.
Sen yaptım ki yüzde yüz. Yüzde yüzü nerede?
Bence de. Hayır, yüzde yüz yapmadım.
Ne demiş?
Ya, yapmış olabilirsin çünkü şurada sadece ama bak sadece bir şey hata var.
Bak yüzde yüz.
Şurada bir tane çizgi olması lazım. Ben öyle gördüm.
Ne alaka? Hayır ha. Yüzde yüz işte. Arkadaşlar size alttan oynatıyorduk. Bir dakika geçmiş bir bölüm geçmiş yani. Her dakika bir bölüm geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Beyza otuz saniyede bir bölüm geçerse siz bu, bu bölüme elli bin like atabilir misiniz?
Aynen aynen ben bitirdim koyun tekrar başladım. Tövbe bakmıyoruz. Bakmıyoruz ne ya?
Arkadaşlar eğer otuz saniyede
Sarılıyorlar ya.
Ay şey alıyor.
eğer otuz saniye otuz saniyede yaparsa Beyza bu bölüme bin like gelecek.
<laughs>
bin.
Gelmez. Çünkü bin kişi izlemiyor da nasıl gelsin ya.
Eğer yaparsanız arkadaşlar Beyza iki bu bu bu.
Bu hangi saç lan? Hiç gözük. İnşallah öyledir. Neyse kazanacağım zaten.
Neden ki?
Kazanacağım işte. O mal gibi. Bak donuyor bana. Bitti.
yüzde yüz yaptım. Burayı kesersin.
YouTube lan. Nasıl keseyim ben?
Arkadaşlar kulaklarınızı kapattınız inşallah.
Ne takayım? Ne takayım? Sanki kız.
Bence de kız.
Pa el patron.
El patron nereden biliyor?
Mega kutu geldi.
Mega kutu mu?
Geldi.
Ne?
Arkadaşlar Brawl Stars'ta mega kutu açmamızı istiyorsanız on beş like gelmeli.
Mega kutu açtık.
Değil mi Beyza?
Biraz zor gelir ama nice.
on beş like gelirse mega kutu.
Şimdi size bir mega kutu şarkısı söyleyeceğim.
Bak bak ben çıkarmıştım çıkarmıştım.
Brawl Stars mega kutu açtık, altın yola Brawl
Çok telif yap.
Ben söyleyeceğim abi.
Stars Sandy, yok Star Challenge Sandy Sandy'yi çıkardık.
Bak iki tane kaplumbağam var.
Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Bunu da çıkardım. Kardan adam çıkardım.
Ben söylüyorum arkadaşlar mega kutu şarkısına.
Dinozor çıkardım arkadaşlar.
Mega kutu aç.
Susun, telif yersin. Yemeyiz.
Artık bütün karakterler maxlandı.
Susun.
Arkadaşlar burası hayvanat bahçesine döndü.
<laughs> Zaten öyle.
Bütün karakterler maxlandı.
Pet.
Biraz E B C C git sen bence oynarım.
Yaz.
Ben senin yerine.
Arkadaşlar çok kötü görünüyor.
Duymazlar ki onları. Daha benim sesimi duymuyor.
Arkadaşlar biz o güneş yeri yapıyor.
Bu kış be.
Arkadaşlar facecam'li video istiyorsanız Beyza'nın kaç abone olması lazım?
Facecam ne?
Yani yüzünü göstermek.
Ha. Müsait olduğum zaman. Ben çekmiştim bir kere. O da küçükken.
Yani bu YouTube kanalında mı?
iki bin yirmi iki. Mesela iki bin yirmi ikide başladım. Babam da yapıyordu. Babam yaptı. Babam hadi görüşürüz.
Beyza.
Envanter. <laughs>
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu dışı da gösterebilir miyim yani şu arka kısmını?
Gösterebiliyor.
Tamam o zaman.
Sıra şurada gösteriyor.
Bir ara bana geldin mi o zaman sö söyleyeyim. Beraber Minecraft videosu çekeriz.
Seni de göster, seni göstereceğim.
Tamam.
Beni
Ne Minecraft?
Arkadaşlar benim için benim için ben otuz benim için yirmi abone lazım benim yüzüm görünmesi için.
göstermeyecek misin? Arkadaşlar
Maskeli çekerim.
benim için sıfır abone olması lazım. Ben her gün yüzümü gösterebilirim.
Ama senin kanalı değil ki.
Benim için yirmi abone lazım Beyza benim yüzümü göstermeye çalışacak.
Ama ama yüzümü güzelleştirince.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
İçinden bir şarkı istiyorum. Bitti arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.